Arkadaşlar herkese merhaba. They are Billions'ın ikinci bölümünü çekiyoruz şu an. Şurada birinci bölümü az kalsın nane yiyorduk ama şimdi bir şey olmadı. Şimdi burada Hidden Valley'i geçtik. Saklı Vadi. Şimdi ne dedik? The Last Bunker'ı oynayacağız dedik. Last Bunker burada. Sonra burada neler istiyormuş bu mesela? Fair Tale Land. Yani burada ne diyor mesela? İşte avcı kulübelerine %30 yiyecek jenerasyonu. Yani farm'a %30, Advanced Farm'a %30 veriyormuş. Koloniyi 600 kişi yapacakmışız. İşte 140 puan Empire puanı veriyor. İşte İmparatorluk puanı. 120 de Research puanı veriyor. Şimdi bizim 170 puanımız var burada. Burada önemli olan şu Mercenaries. Yani buradaki arkadaşlar oyun başlangıcında mesela burada bir tane ekstra Ranger veriyormuş. Önceki bölümde yanlış söyledim. Bu Assault Rifle bu. Bu sadece oyuna başlarken ekstradan fazladan bir Ranger veriyor. Bu da bir tane Sniper veriyor burada da. Bu Sniper yani çok kullanılıyor oyunun başında. Bayağı temizliyor çünkü her yeri. Yani şu ikisini vermek çok mantıklı oyunun başında. Şimdi bu puanımız kalsın. Biz bir Last Bunker'ı tamamlayalım. Neredesin Last Bunker'cığım? İşte burada. Bunu tamamlayalım. Burada karakterimizle oynuyoruz. Ne demiş? Get a mission object. Mission artifact demiş. Get the hero must escape from the fortress alive. İşte kahramanımız canlı kurtulması gerekiyor. Burada da işte Empire, İmparatorluk puanı ve teknoloji research puanı topluyormuşuz. Bir de belli başlı görevler var. Kaçamazsa diyor. Tamam, biz şimdi bunu başlatalım. Evet, güzel bir görüntü. İşte kahramanımız burada.
Yes?
Evet diyor. Taktiksel misyon. Şöyle uzaklaştıralım.
Right away.
Right away. Kapıları açmak için şu kenardaki şeyleri kullanacağız. Bütün haritaları açmamız lazım. Gizli kapaklı yerlerde şeyler var.
For the humans.
Burada puanlarımız var.
Of course.
Şöyle girelim.
For the Empire!
Evet, imparatorluk için şunları temizledik. Burada mesela şu çark işaretlerinde 30 puan aldık.
Great value, no doubt.
Buralarda var mı başka? Onlara bakacağız.
Gotcha.
Şurada da bir şey varmış. 30 puan topla diyor işte. Burada imparatorluk puanını şöyle hafif ışıldıyor zaten.
I like it.
Bak şurada ışıldadı burada.
Child's play.
Şurada bunu da alalım.
Oh, yeah.
Başka var mı ışıldayan bir şey? Başka ışıldayan bir şey yok.
Gotcha.
Şimdi şuradan girelim.
It's a breeze.
Burada
Rest in pieces. Yes?
koşan abla çıktı. Fareler, fare kaynıyor burası. Şurada bir şey var.
Yes. Sure, of course.
20 puan da buradan aldık.
Got it.
Şurayı açıyoruz.
Right away. For the humans!
Burada bunlar bize
Rest in peace.
şu kum torbaları çok yavaşlatıyor zombileri.
Of course.
Birazcık bir şey oldu ama ne oldu bilmiyorum.
Yes.
Şu medkitimizi alalım.
All right, let's go. Perfect.
Perfect.
Understood.
Ah.
Alrighty.
Assault rifle'lar geldi bize.
What do we have here?
Güzel.
Great.
Şimdi bu Assault rifle'lar bize katıldı.
Let's go. Now? Perfect. No problem.
Burada başka bir şey var mı?
Got it.
Yok.
Okie dokie.
Şimdi şurayı açalım.
Sure.
Gayet güzel. Bunların hepsi koşuyor mu acaba? Koşuyor.
İyi. Kolay.
Let's go.
Burada bir şeyler var.
Interesting indeed.
Başka var mı? Şurada var.
For the Empire.
Güzel.
I love it. What's that?
Şurayı alalım. Bunu yüklendi abimiz.
Sure thing. Roger that.
O şeyler işe yarıyor bayağı şeylerde. Heh.
Nice.
Geliyorlar.
Take that.
Bu bunkerlar olmasa bunlar bizi var ya patates eder. Evet.
All right.
Sıkın birazcık daha sıkın kardeşim. Bir şeyler oluyor, zincir sesleri falan. Şöyle girelim.
Nice.
Bunlar buradan dolaşacak. Oo, bizim karakter ölüyormuş.
Wonderful.
Bizi çok kötü dövmüşler. Haberimiz yok. Gerçekten naneyi oyunun başında yiyorduk.
Killing time.
Şunu vurabilirsin aslında buradan hedef alarak ama yani gerek yok. Oyunun başı. Burada delikten bir sürü şey çıkıyor. Zombiler.
Yes. Roger that.
Şöyle gidelim ya. Bunlar.
Yes. Yes? No fear! Roger that.
Şöyle koşalım.
Right away.
Koş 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 koş.
Great.
Şöyle koş.
Of course. Taste my lead!
Bunları vuralım bakalım. Güzel.
Yes. Let's go. I love it.
Şuraya geçelim. Evet. Şurada bir şey var. Burada kapılar var.
What? Come on. Bullseye!
Vur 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 vur.
All right. Let's go. Yes. Yes? Perfect. This will come in handy.
Buradan oh. 120. Ne diyor? People come outside for this collapse walls holds ground. Diyor ki hepsini öldürmeye kalkma. Çünkü diyor oradaki şey kesintisiz devam ediyor. Yani uzak uzak dur diyor deliklerden.
I'm on it.
Biz şu puanlarımızı toplayalım.
This is for the Empire.
Uzak duralım zaten.
Gotcha. Great. It's a walk in the park.
Gitmediğimiz alan var mı?
Got it.
Şöyle açalım bakalım. Pat pat pat. Pat pat pat.
Roger that.
Pat pat pat.
Sure thing.
Pat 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 pat. Şimdi burada
Let's go. Okie dokie. What is this?
evet. Ne bunlar?
Excellent idea, sir.
Şurada bizim görev çubuğumuz var. Yavaş yavaş vuracağız işte bunları. Kalabalık birazcık.
What? What?
Evet. Gayet başarılı bir şekilde hallettik.
Ready.
Seni toplayalım.
Wonderful.
20 puan oradan kaptık. 20 puan oradan kaptık.
Wonderful.
Başka var mı burada? Ha, şurada da bir şey var.
Understood.
20 puan oradan kaptık.
I like it.
İmparatorluk puanımız neredeyse bitti.
Got it. What's that?
İmparatorluk puanı tamamladık. Şimdi 30 tane de Research point dediğimiz.
Sure. Yes? No problem. For the Empire! Got it. No survivors! Perfect.
Bunu alınca acaba
Amazing.
evet geri dönebiliriz diyor ama bizim bir İmparatorluk puanı şuradaymış.
Understood. For the Empire.
Monitörde bu da herhalde 30 puan verecek. Sonra çıkışa gidebiliriz artık.
Huh, cool.
Evet. Hepsini tamamladık.
Right away.
Gidiyoruz. Şu arkadaşları yok edelim.
Of course.
Gotcha. Child's play. All right. Child's play. It's a breeze. Sounds good. Gotcha. Excellent idea, sir.
Evet.
Sure thing. It's a walk in the park. Nice. I'm on it.
Tabii oyunun başı henüz kolay.
Great. Got it.
Ama ilerlerde bayağı zorlaşacak gibi.
Great. No problem. Child's play. Alrighty.
Şuradan çıkabiliriz. Evet. Bu kadar. Bütün görevleri tamamladık. O Mission Artifact'ı alınca işte tekrar çıkışa gidiyorsun. Puanları topluyorsun vesaire. Puanları toplamadan da çıkabilirsin ama tabii puanları toplayıp çıkmak sana daha çok fazla puan kazandırıyor ileride. O dalgalara karşı, zombi dalgalarındaki ataklara karşı bayağı işine yarıyor. Mesela bizim adamımız şey olmuş. Level atlamış. Şimdi buradan ne versek diye bakıyorum. Protection, hız. Bizim adamımız hız zaten önemli. Hız zaten. Dexterity buradaki çevikliği, atak hızını %20 artırıyormuş. %20 kendi hızını %20 artırıyor. Burada %30 life can veriyor. Burada da zırh veriyor o yüzdenmiş. Ama bence atak hızımızı artıralım. Bir sonrakindeki hedefimiz de normal hızlı olsun çünkü. 370 puanımız var. Şimdi burada lojistikte diyor Command Center, Resource Storage artı 20 alıyormuş. Bu önemli ama yani bunları şey yaparız. Yani zaten şu ikisine vereceğim. Bu bir, bu iki. Bunlar garanti. Şimdilik Assault Rifle'a gerek yok. Onlara da bir sonrakinde çünkü bu demir falan istiyor herhalde. Bölümlerde demir yok şimdilik. Ya olsa da çok verimli kullanamıyorsun bunları. Lojistiğe verirsek işte lojistik önemli çünkü ilk oyunda o altınları bekle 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 gelmiyor bir türlü. Food zaten şey yaparız ya, onu hallederiz. Şimdi bir de lojistiğe verelim. Tamam. Haritamıza dönüyoruz. Şimdi Last Bunker'ı tamamladık. Sonraki bölümde ne yapacağız? Burada popülasyon 600 demiş. Burada da popülasyon 400 demiş. Tabii düşük olandan başlamak daha mantıklı. Burasının zorluk seviyesi biraz daha düşük herhalde. Ama 140'a 120 bu kaç puan vermiş? Aynı, değişen bir şey yok. Burada hiç olmazsa biraz daha puan alıp yukarıdaki yerde o puanlarımızı, skill'lerimizi vererek şey yapabiliriz. Daha sağlam oynayabiliriz yukarıda çünkü 600 popülasyon istiyor, burada 400. Ha bir de burada köy varmış. Diyor ki köy, cehennem köyünü yok et diyor. Birinci görev o. Köyü yok ederiz herhalde ya. Yani. Neyse, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Üçüncü bölümü de çekeceğim. Üçüncü bölümde de Crossroad oynayacağız. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın eğer hoşunuza gittiyse. Gitmediyse de canınız sağ olsun. Teşekkür ederim.